Ve bir sonraki pozumuzu göstereceğim size. Kuyruğunu çeken kedi pozisyonunun farklı bir varyasyonu. Yan bedende çalışacağız. Önce şöyle tam yan bedenimde uzanıyorum. Ve burada sol dizimi kendime doğru çektim. Ve şimdi sol dizim çekili. Sağ ayağımı taktım burada. Sağ üst bacağım yere doğru yerleşti. Hafif sağa doğru yürüttüm. Ve burada belki sağ elimi başımın altına koyabilirim. Koymak zorunda da değilim. Dizimi büktüm. Burada isteyen yakalayabilir. Aynen bunu yapabilir ya da şöyle yatabilir. Ve de burada hiçbir şey hissetmiyorum diyen bacaklarını uzatabilir bu şekilde. Burada kalabilir. Aynen böyle. Ve göğüs kafesini biraz daha şöyle tavana doğru açmak isteyebilir. Ve şu an mesela benim arttı. Ama bunu yapmadan da burada hissedebilirsin. Ya da mesela dizim bükülü. Şöyle bunu da getirebilirsin. Şöyle gene kalabilirsin. Ya da böyle. Varyasyonlarımız böyle. Şimdi size bir sonraki pozumuzu gösteriyorum. Şimdi bu pozu eğer malzemeleriniz yoksa böyle sırt üstü uzanarak yapabilirsiniz. Zaten birçoğunuz biliyor pozu. Sırt üstü uzanıyorum. Ayak tabanlarımı birleştiriyorum. Ellerim bedenimin yanında. Ayak tabanlarımı şöyle geniş açabilirim ya da bu şekilde kasıklarıma doğru yaklaştırabilirim. Ama burada en önemli şey bir blok ya da minder olabilir, battaniye olabilir. Onunla dizlerimin altını desteklemek. Ve şöyle de olabilir. E, kollarım rahatsa geriye de gönderebilirim. Yanlar olabilir. Bu şekilde. Ya da bunu bu şekilde yapabiliriz. Tekrar yine iki bloğu buraya koydum. Ve biraz genişçe olsun istiyorum. Şu boşluğu doldurmak için bunu yerleştiriyorum. Aynen. Ve tekrar buraya yerleşiyorum. Gene blokları da dizlerimin altı için alıyorum. Kolları geriye gönderebilirim. Ve yorulursam bedenimi yanına alabilirim. Bu şekilde.